Merhaba öğretmenim. Şimdi sizlerin bize verdiği deneyi yapacağım. Öğretmenim, burada ilk başta malzemeleri: unumuz var, çörek otumuz var, altta elemek için leğenimiz ve bir tane de eleme şeyimiz var. Şimdi öğretmenim, unumuzdan 2 kaşık koyuyorum. Şöyle 1, 2 yeter. Şimdi birazcık da çörek otu. Bu kadar. Biraz daha koyayım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi öğretmenim, bunları şöyle biraz birbirine yediriyorum. Şu şekilde. Yedi. Şimdi eliyorum. Hepsini eleyeyim öğretmenim. Siz daha iyi göreceksiniz zaten. Evet öğretmenim, bakın bunlar ince taneli olduğu için unlar bu minik deliklerden geçtiler. Ama çörek otu büyük taneli olduğu için bu minik deliklerden geçemedi. Birinci denememiz bitti. Şimdi ikinci denememize <clears throat> geçiyoruz öğretmenim. Öğretmenim, burada da nohut ve vida var öğretmenim. Yani metal ve katının şeyini yapacağız. Öğretmenim bakın. Gördüğünüz gibi mıknatıs vidaları çekti. Evet. Bakın. Alayım bırakayım buraya. Siz daha net görün. Bu şekilde vidalarımızı koyuyoruz. Bakın öğretmenim, mıknatısımız kendi gücüyle bütün çivileri şey yaptı ama nohutlarımızı çekemedi. Şimdi öğretmenim, üçüncü deneyimize geçiyoruz. Öğretmenim, annem benim mis gibi peynir mayaladı. Şimdi bu peyniri alıp kesenin içine koyuyoruz buradaki. Evet, altında da elemiz var çünkü onunla suyunu akıtacağız. Şöyle dolandırıyorum. Kaldırıyorum, bir dakika. Öğretmenim, bunu kaldırdım. Bakın öğretmenim, suyu çıktı. Katı, yani bu öğretmenim bakın, yani yaptığımız peynir katı, sıktığımız suyu ise sıvı.
Öğretmenim benim yaptığım deney böyle oldu. Yaptığım deneyleri inşallah beğenmişsinizdir. Deneylerimiz ilk başta unla çörek otunu karıştırıp yani büyük ve küçüğü denemiştik elimizle. İkinci deneyimizde çivileri nohutun içine koyup mıknatısla çekmiştik ve mıknatıs kendi gücüyle vidaları çekip nohutları çekememişti. Üçüncü deneyimimizde ise katı peynirimizi aldık. Kevgirimizin altında olan kaba sıktık ve suyu geldi. Yani katı ve sıvı maddeleri oluştu. Öğretmenim benim şeylerim yani görevlerim bu kadardı. Yani yaptığım deneyler. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.